Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bir tane Audi A4'ümüz var. Partikül filtresi lambası yandı. Cihaza bağladık. Araç arıza vermiyor. Partikül filtresi rejenerasyon süresi geldiği için. Bunun en iyi yolu da aracı sürerek ortalama 2000, 2500, 2000 ile 3000 devir arasında 15 dakika 20 dakika süreyle sürerek lambanın sönmesini bekleyeceğiz. Bu lamba yandığında arabayı sıkıştırmanın veyahut da zorlamanın, daha yüksek devirlerde sürmenin bir anlamı yok. Çünkü araç, yani fabrikanın verdiği öneri, bu lamba yandığında rejenerasyonu istediğinde 2000 devirle 3000 devir arasında 60 ile 80 kilometre hızlar arasında 10-15 dakika sürülmesi. Bir yaklaşık 2-3 dakika önce işte başladık aracı sürmeye. Araç belli bir süre sürdükten sonra servis rejenerasyonu moduna geçiyor sürüş esnasında. Şu an gördüğünüz gibi zaten hızı sabit tutmaya çalışıyorum. Bir 15 dakika sürdükten sonra bu lamba otomatikmen sönecek. Sağ şeride geçelim de. Trafik de bayağı kalabalık. Evet. Videoyu şimdilik biraz durduracağım. Yaklaşık bir 10 dakika sonra tekrar kayda başlayacağım. Bakalım lambanın sonucu ne olacak, hep beraber göreceğiz. 15 dakika sürdükten sonra normalinde lambanın sönmüş olması lazım ya da maksimum 20-25 dakika falan. Bu şekilde deneyelim. Evet, hala sürüşe devam ediyoruz. Bir de şunu eklemek istedim. Amaç burada önemli olan aracı 60 km saatin altına düşürmeden 2000 devirle 3000 devir arasında sürmek. Dördüncü viteste bu şekilde 2000 devirle 3000 devir arasında yaklaşık bir 5 dakika daha geçti üzerinden. Hala bir gelişme yok. Tekrar videoyu durdurup sürüşe devam edeceğim. Evet, yaklaşık 15 dakika oldu. Hala bir değişme yok. Sürüşe devam. 40 geçe, 25-27 geçe falan başladıydık. Şu an 40 geçiyor.
Biraz hızı yükseltelim. 3000 devirlere yaklaştıralım, bakalım ne değişecek. Yaklaşık 17 dakika oldu. Hala aynı şartlarda sürmeye devam ediyoruz. Bunu lamba sönene kadar yapacağız. 20-25 dakika içinde sönmezse başka bir sıkıntı olduğuna işarettir bu. Ondan sonra cihazla tekrar parametreleri kontrol edip sensörlerde hata var mı yok mu ona bakacağız. Şöyle göstereyim. 54. dakika. Arkadaşlar yaklaşık yarım saat olacak. Lamba hala sönmedi. Bu demek oluyor ki eğer yarım saat içinde de düzelmeyecek olursa sistemde bir hata var demek. Zaten önerilen de bu. Yaklaşık 15 dakika ile 20 dakika arası sürüşlerde partikül lambası verilen değerlerde sürülürdü. Eğer lamba sönmezse servise başvurun diye söylüyor zaten. Şimdi tekrar bunu cihaza bağlayıp olduğu yerde sürüş esnasında değil de olduğu yerde bilgisayarla rejenerasyonunu başlatacağız. Bunu tercih etmiyordum. Bu şekilde denemek istedim. Şimdi tekrar garaja gidip olduğu yerde rejenerasyonunu yaptırıp tekrar bir daha bakacağız. O şekilde düzelecek sorunumuz. Zaten ilerleyen zamanlarda kısa sürede tekrar bunu yaparsa partikül filtresinin aşırı derecede tıkalı olduğuna sebeptir bu da. Bunun da tek çözümü partikül filtresinin sökülüp partikül filtresi temizleme cihazlarında iyi bir şekilde prodüktörle basınçlı suyla yıkanıp tekrar araca monte edilmesi gerekiyor.
Şu an tam yarım saat oldu. Düzelmedi. Yani bu saatten sonra da zaten bunu tamamlamayacaktır. Bu da partikül filtresinin tıkalı olduğuna sebeptir yani. Bunu da cihaza birazdan bağlayıp tıkalıklık oranlarına da bir bakacağım. Onların da tıkanıklık oranını görebiliyoruz bilgisayardan. Zaten şu anda fileye girmek üzereyiz. Trafik yoğun. Arkadaşlar tam umudu kesmişken lambamız söndü. Yani yaklaşık 35 dakika falan bir sürüşten sonra stabil bir hızda 30-35 dakika bir sürüşten sonra şöyle de göstereyim, 18 oldu. Lambamız otomatikman söndü. Bu ne anlama geliyor? Partikül filtresini araç uygun koşullarda sürüldüğü için regenerasyonunu başlattı. Fazla bir tıkanıklık olduğundan dolayı da muhtemelen bu kadar uzun sürdü lambanın sönmesi. Çünkü yaklaşık bir 10 gram falan kül oranı yakması lazım ki regenerasyonu başarılı saysın. Bu da şu an gerçekleşti işte, gördüğünüz gibi hala yoldayız. Şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz şeyler varsa yoruma ekleyebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şu an yapmamız gereken işlem bu kadar. Birazdan bir arabayı istop edip anahtarı çıkarıp bir 10 saniye bekleyip tekrar çalıştıracağız ki yapmış olduğu regenerasyonu kayda alsın. Ondan sonra da başka yapılması gereken bir şey yok. Teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Videolarımı takip etmeye devam edin lütfen. İyi günler.